Fibromiyalji aslında 1945 yılından beri telaffuz edilen bir kas romatizması olarak bilinen bir sendrom. Yani bu ne demek? Birden fazla şikayetin ama ağrının ön planda olduğu bir şikayetin vücudumuzda ortaya çıkması.
Hı hı.
Bu sendrom dememizin sebebi de şu, sadece algolojiyi değil diğer bütün tıbbın dallarını da içeren kabızlık, depresyon, tüm vücudun belli noktalarında ağrılar ve hatta beraberinde omuzda, sırtta, belde fıtık, IBS dediğimiz bağırsak sendromları, kabızlık ya da işte diğer başka şikayetlerin hepsinin birden içinde olduğu bir hastalık bütünü. Ve çok özel bir vücudumuzdaki hormonların ve kimyasalların normal sürecinin dışında çalışıyor olmasıyla bize ortaya, kliniğe daha çok ağrıyla, sırt ve bel ağrısıyla ortaya çıkan bir sendrom. Ben bu şekilde tarif ediyorum.
Farkı var mı herhangi bir sırt ve bel ağrısından?
Şimdi şöyle bir şey var. Fibromiyalji'nin biz ön tanısını, önce şunu söyleyeyim. Yaklaşık 10 kişiden bir kişide görülüyor. Yani tüm popülasyonda %3 ila %10 oranında tüm dünya nüfusunda bunlar tanı konulmuş olanlar. Tanı konulmamış olan da bir sürü hasta ortalıkta doktor doktor geziyor. Farkı şu: fibromiyalji tek başına ağrıyla seyretmiyor. Yanında mutlaka diğer semptomları da ortaya çıkartıyor. Nedir bunlar? Uykusuzluk dediğim gibi, kişinin depresyonu, iş akışının bozulması, bağırsaklarıyla ilgili sıkıntıları, her sabah yorgun kalkması, özellikle yorgunluk diğer sırttaki ve beldeki öbür ağrılarla kıyaslanamayacak kadar çok ön planda oluyor. Biz o zaman fibromiyalji sokağına girip bu konuda araştırmalar yapıyoruz ama çok karışıyor. Mesela tanı...
Kadınlarda daha mı çok?
Evet, kadınlarda daha çok, büyük şehirlerde daha çok, özellikle çalışan kadınlarda daha çok. Çünkü fibromiyaljinin etiyolojisinde, yani sebebinde stres ve kortizol hormonu niye oluyor?
Ya şimdi onu soracaktım. Niye oluyor? Niye başımıza geliyor?
Şimdi şöyle,
Hem yine kadınlar Özlem, yani insan
Yine kadınlar.
evet, neden?
üzülüyor hakikaten.
Çünkü bizler işte en basit iki çocuk annesisin ve çok yoğunsun, takip de ediyorum.
Evet.
<laughs> Televizyon programım var, sosyal hayatım var ve her daim her şeye %100 yetişmeye çalıştığımız zaman vücudumuzda çok özel bir stres kaskatını, bir stres yolağını başlatıyoruz. Bu yolakta bizim kanımızda yükselen bir kortizol seviyelerimiz var. Bu seviyeler bizi bambaşka bir sokağa sokuyor. Nedir bu sokak? Vücut bununla baş etmeyi öğrenememiş ise bütün sistemleri bozacak bir döneme giriyoruz. En başta uyuyamıyoruz aşırı derecede stresten dolayı. Dinlenemiyoruz. Bütün kaslarımız çok kasılı oluyor. Özellikle de omuz ve bel kaslarımız. Erkeklerde daha çok bel ağrılarıyla, kadınlarda da daha çok sırt ve omuz ağrılarıyla bize geliyor hastalarımız.
Ve arkasından da tabii o kaskat, o yolakta bağırsaklar ve diğer tüm sistemleri ilgilendiren bozukluklar başlıyor.
Aslında yaşam kalitesini son derece indiren, değil mi?
Çok düşürüyor.
Yani
Çok.
Tabii.
hani hepsini düşünüyorum. Hepsi teker teker yaşam kalitesini indirir zaten.
Tabii bir de şöyle bir şey oluyor Balçiçek Hanım. Çok farklı doktorlara gidiliyor ve tek bir doktorun tedavi edeceği bir hastalık değil bu.
Değil.
Yani çok yönlü yaklaşmak lazım ve özellikle psikiyatr doktorlarının bu tedavide işin içinde olmaları lazım.
İşin içinde olması lazım.
Ama şöyle de bir örtbas edilebiliyor. Mesela gastroenterolojide diyor ki benim bağırsaklarım stresten dolayı çok kötü çalışıyor hocam ama feci ağrım var. Bütün ortopedik yaklaşımlarını yapıyorsunuz, hiçbir şey yok ama sadece bağırsak sendromlarıyla gelebiliyor bize. Ya da sırtına bakıyorsunuz, hiçbir şekilde omurilikte bir hastalığı yok. Biraz böyle incelediğiniz zaman sigara öyküsü varsa akciğerde bambaşka bir şeyle karşımıza çıkıyor. Yani biraz diğer hastalıkları da aslında maskeleyebiliyor, örtbas edebiliyor. Bu konuda da bizler gibi tecrübeli hekimler önce hikaye, arkasından da çok güzel muayeneler ve görsel ve kanla ilgili modalitelerle tanıyı koyabiliyoruz. Tedavisi de yine bir tek algoloji değil, diğer branşların yan yana gelmesiyle oluyor ve çok farklı tedavi yöntemleri var.
Hepsinin.